Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugünkü işimizde budama yapmak ama şöyle yüksek dal budamalarını yapamıyorduk. Yani o konuda bir sıkıntı yaşıyorduk daha doğrusu. Yapmaya çalışıyorduk. Yapamadığımız da vardı. Merdiven üstüne çıkıyorduk. Merdiven üstünde bu sefer denge kurmak zor oluyor. Ellerimiz, iki elimizle de iş yapmamız gerekiyor. Bir yere tutunamıyoruz veya tutunduğumuz dalı zaten kesmek zorunda kalıyoruz. Artı genelde kış aylarında ya da işte sonbaharın sonuna doğru budamalar yapmak zorunda kaldığımız için de toprak zemin yaş oluyor. Kullandığımız merdivenler toprağa batıyor. Battığından dolayı eğrilmeye başlıyor. Yani çok güvensiz oluyordu. Ve bu sıkıntıları yaşadıktan sonra bu gördüğünüz ürünü almaya karar verdim ben. Şimdi ürünümüz Fiskars'ın upx86 model yüksek dal budama makası. Bu şekilde geçiyor. Fiskars'ın upx86 modeli yüksek dal budama makası. Power Gear özelliği öne çıkartılmış. Burada özellikle vurgulanmış. Bu önemli bir özellik muhtemelen. Henüz kullanmadık. Kullanınca da göreceğiz. Ama araştırma yaptık zaten. Şimdi ondan da bahsedeceğiz. Şimdi bu girişten sonra şimdi bu malzemenin teknik tarifnamesi kitap olarak yok ama üzerinde böyle koymuşlar. Çıkarttık. Şimdi burada bazı bilgiler elbette var. Bakalım. Şimdi özellikle 3x more power. Yani burada bahsetmek istediği burada da göstermiş. Power gear da zaten güç dişlisi demek. İngilizcesi öyle. Türkçe'ye çevirirsek bu ifadeden şunu anlıyoruz. Bunun şuradan uyguladığımız, buradan uyguladığımız tabii kendi mekanik kuvvetimizi uyguluyoruz. Yani bir elimiz burada, bir elimiz çekiyor ve bu uyguladığımız kuvvet yukarıda dişli vasıtasıyla 3 kere kuvvetlendiriliyor. Yani 3 katına çıkıyor. Böylelikle bizim güç harcamamız daha az oluyor ve bundan dolayı daha rahat çalışmış oluyoruz. Yorulmamış oluyoruz. Bunun için böyle bir sistem geliştirilmiş, böyle bir mekanizma yapılmış. Bu oldukça önemli bence. Burada öyle yazıyor ama ben araştırmalarımda bazı açıklamalarda bu gücün 1 kilogram kuvvetin 12 kilogram kuvveti çıktığından da bahsedilmiş. Ama hangisine itibar etmemiz gerekir dersek bence burada ne yazıyorsa odur yani. Çünkü burada 3x demiş. Evet. Bu öyle. Bunları tekrar üzerinden geçebiliriz. Önce şu broşür şeklindeki kitapçık neyse ona bakalım. Orada neler yazmış. Hangi özellikler öne çıkartılmış, özellikle bahsedilmiş. Şimdi şöyle demiş. 2.4 metre. Yani bunun şu anda kargodan geldi daha yeni. Mevcut boyu en kapalı hali 2.4 metre. Ve bu teleskopik olduğundan dolayı 4 metreye uzuyor. Nasıl uzayacağını da göstereceğiz. Fiber kompozit O da şu siyah bölümü burası. Fiber kompozit. Burada da göstermiş. Mesela burada da gösterelim. Fiber kompozit dedi siyah bölüm. Şurası siyah. Üst taraftaki açık renkli bölüm alüminyum demiş. Bakın burada AL alüminyum zaten. Yani şu kısım alüminyum. Fiber karbon da diyerek de geçiyor. Burası fiber karbon, burası alüminyum. Bunun dışında soft grip. Grip yani yumuşak tutuş anlamında. Yani şu tuttuğunuz yerler yumuşak, rahat bir tutuşu sağlar anlamında kullanılmış. Öyle anlıyoruz. Kesme başlığı şu anda tamamıyla kapalı bu mesela. Bu kesme başlığı bu değişik açılara ayarlanabiliyor. 230 derece değişik açıda farklı şekilde kullanabiliyorsunuz bu anlamda. 32 milimetre kadar ağaç dallarını kesebiliyor. Evet, bunu da mümkünse deneyeceğiz. Burada onu demiş, 32 milimetre çaplı dalları kesme kapasitesi varmış. Evet, şimdi şuradaki şekilden anladığımız şu, yorumladığımızda. Şimdi bu 6 metre mesafeden kesim yapabiliyor. Nasıl yapıyor? Şimdi kapalı hali 2.4 metre demiştik. Evet, şurası, şu bölüm 2.4 metrelik bölüm. Şurası insanın boyu. Elinde çünkü makine insanın elinde. Şurada görüldüğü gibi bir insan resmi. Budama yapan kişi. Ve şimdi burada şu turuncu kesik çizgiyle olan bölümde bunun açılmış hali. Açılınca kendi boyunuz ve kol yüksekliğiniz vesaire hepsi devreye girdiğinde en son 6 metreye kadar ulaşabiliyorsunuz ve bu ulaştığınız yükseklikteki dalları kesebiliyorsunuz. Bunun kabiliyeti bu. Bundan bahsetmek istiyor. Burada bu model X-Large modeliymiş. Yani sanırım en büyük modeli. Demek ki bundan küçük modelleri de var. Yani öyle de araştırmalarım esnasında öyle olduğunu da ben anladım. İşte bunun kapalı boyuna açıldığı zaman ulaşan modelleri de varmış yaklaşık olarak. Burada bundan bahsetmiş. Burada enteresan da geldi bize ve şaşırtıcı hatta 25 yıllık bir garantiden bahsediyor. Yani böyle bir garanti şimdiye kadar ben hiçbir satılan veya satın aldığımız bir üründe ben görmedim. 25 yıl garanti gerçekten çok enteresan ve şaşırtıcı. Ya bu kadar iddialı, kalitesine bu kadar güveniyor. Evet, bu marka bir Finlandiya markasıymış. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum ama 1600 küsürlü yıllarda kurulmuş bir üretici bu fabrika, neyse üretim yapan fabrika. Yani evet, 300 seneyi geçmiş, yani bunlar 300 senedir bu konuda üretim yapan bir firma ve daima da kendisini geliştiren bir firmaymış. Tabii biz bunun ismini, Fiskars ismini çok bilmiyoruz ama yani genelde bazı firmalar bazı yönlerde kendisini ispatlıyorlar. Bunlar da bahçe ürünlerinde bu şekilde ki ürünlerde kendilerini ispatlamış bir firmaymış demek ki. Buradan onu anlamış oluruz. Çünkü 25 yıl garanti Öyle kolay bir şey değil. Şuradaki şekillere şimdi bakıyorum. Burada şurada bir kilitleme mekanizması var. Ondan bahsetmiş. Bu açıyı istediğimiz şekilde ayarladıktan sonra 230 derecelik bir açı içerisinde kilitlenmesini veya tekrar açılmasını sağlayan bir döner düğme, ondan bahsetmiş. Bundan zaten bahsetmiştik. O da buradaymış. Bu gücü sağlayan mekanizmanın burada olduğundan bahsetmiş. Bunu anlayamadık ne olduğunu ama şu turuncu uç haliyle bayağı uzakta olduğu için bu yüksekte yani görünmeyi kolaylaştırıyor ve mevcut dalları kavrayıp kavramadığını anlamamızı sağlıyormuş ve daha kolay kavramasını sağlıyormuş bu budama makasının. Ondan dolayı ilave edilmiş bir malzeme. Şimdi burada da emniyetle ilgili bir talimat var. Dalları keserken elektrik tellerine en az 10 metre mesafede olmanız gerektiğinden bahsetmiş. Bundan daha yakın olduğunuzda tehlikeli olma ihtimali var. Şurada kullanımından bahsedilmiş. Yıkamanız mümkün. Çeşme suyuyla çünkü gösterilmiş. Burada bir temizlik, sonrasında silerek kurulamak, sonrasında buna uygun bir yağ ile yağlamak ve gerekiyorsa, ihtiyaç varsa ağızlarının uygun bir şekilde eğlenerek keskinleştirilmesi yapılabilir diye burada şu şekillerden anlatılmış ve biz o şekilde yorumladık. Daha başka bir yorumu herhalde olmaz yani bu şekillerin. Şimdi burada da bir uyarı var. Buradaki uyarı da gene bu elektrik tellerinden bahsetmiş. İlk paragrafta, ikinci paragrafta ise yani iki elinizle tutun vesaire gibi, çok önemli değil ama esas burada dikkat edilecek şey merdiven kullanmayın diyor. Mesela merdivenin üstüne çıkmayın diyor. Dengesiz yerlerin üzerindeyken bunu kullanmayın diyor. O şekilde bir uyarısı var. Burada İngilizce olarak bu uyarıyı yapmış. Buradan da anladığımız budur. Evet, şurada bir halat görüyorsunuz. Bu halat boydan boya uzayıp en son hareketi buraya aktaran, güç aktarma işine yarayan alet veya madde, neyse öyle diyelim. Şimdi bu halat paraşüt ipinden yapılmış. Öyle açıklamalar araştırmamız sonucunda edinmiş olduk ve oldukça dayanıklıymış. Ve bunun ağırlığı komple 1 kilo 900 grammış. Evet, ağırlık 1 kilo 900 gram. Yani çok ağır bir şey değil. Yani gayet normal. Bu 4 metreye uzayan vesaire bir alet için 1 kilo 900 gram oldukça normal. Mesela buranın karbon fiber olmuş olması siyah bölümün. Şurada alüminyum da genelde hafif bir malzemedir. Bu şekilde dizayn edilmeye çalışılmış. Ben anladığım öyle. Evet, şimdi bu halde geldi. Şimdi burada bir dönen mekanizma var. Şurası kapalı kilit durumu, yani resmi var. Şurada da turuncu bölümün üzerinde bir ok işareti var, üçgen. Bu o halde bize geldi şu anda ve kilitli olduğunu gösteriyor. Kilitli olunca ne oluyor? Bunu hareket ettiremiyoruz, bakın şunu. Önce ne yapmamız lazım? Açmamız lazım. Şöyle çeviriyorum.
Ve evet, gelmiş. Kilit açık resmi var. Üçgeni oraya getirdim. Şu anda kilit açıldı. Ne yapabilirim? Artık bunu hareket ettirebilirim. Bu anlama geliyor. Ve bunu hareket ettirebiliyorum artık. Ettirdim. Şimdi şunu, muhafazayı bir alalım. Başlığın muhafazası. Yani gayet güzel de muhafaza yapmışlar yani. Şöyle kilitleri var falan. Kullanmadığımız zaman bir de yağlı falan olacak haliyle. Sağa solu batırmaması veya o yağdan dolayı sağdan soldan toz kapmaması açısından böyle bir muhafaza faydalı buldum ben. Şimdi bunu istediğimiz gibi açıya, kesme açısı nasıl kolayımıza geliyorsa ayarlayıp tekrar bunu kilitleyeceğiz. Mevzu bu. Ama ben şimdi şöyle açıkta dursun da makinenin kendisine bir göz atalım istiyorum. Burada bir yay var. Yay muhtemelen tabii ki oldukça da sertmiş. Bunu geri çekiyor. Bu kesim yapacağı zaman bıçak hangisi bakalım. Her iki tarafta aslında bıçak ama elime keskin gelen yer burası. Yani kesici uç burası. Tabii burası da karşısında olmazsa bunu kesemez. O da var. Bu şekil bir yapıda yapmışlar. Halatı çektiğimiz zaman şu zincir hareket ediyor ve bu bu şekilde kapanıyor. Kapanması için buradan bayağı bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Demek ki halatı çekmek, o taraftan kuvvet uygulamak oldukça kolay. Buralarda sanırım bir dişli mekanizması içini açmadık. Açmaya da düşünmüyorum. Gerekli olmadıkça. Bir dişli mekanizmasıyla bu hareketi kolaylaştırmışlar. Ben öyle anlıyorum. Bunun dışında tekrar şimdi kapatalım. Şimdi bu hareketin nasıl olduğunu ben şuradan bir kuvvet uygulayayım. Ama esas şuraya bakalım ya nasıl bir hareket ediyor. Esas bakmak istediğimiz yer orası. Şimdi buradayım. İlk defa şu anda. Ve şöyle çekiyorum. Çok kolay çekiliyor. Yani ilk defa bu işi yapıyorum şu anda. Dur oraya geçmeden. Ben burayı çekince az önce orada zorla kapatmaya çalıştığım kesici uç öbür tarafa hareket etmiş oluyor. Halat şu şekilde aşağıya düşüyor. O bir dikkatimi çekti. Şurada bir bölüm. Bıraktığım zaman o serbest kalan tekrar geriliyor. Yani hareket ettirdiğimiz yer kaç santim diyebilirim bilemedim ama 40-50 santim kadar falan bir hareket var. Muhtemelen. Şimdi bunu hareket ettireceğim. Şimdi orada ne oluyor ona bir bakalım. Kesici uçta. Evet. Görüldüğü gibi. Orada da böyle bir hareket var.
Yani hareket böyle ve çok kolay burada. Şimdi kesim yapmak için buradan bu elimi tutuyorum. Buradan bu şekilde hareket ettiriyorum. Bunun tersini de yapabilirim yani. Böyle de olur, fark etmez. Yani o ucu, kesim ucunu hareket ettiren yer burası. Fakat bir yer daha var. Bir de burası var. Evet. Bakın. Burası. İkinci bir yer. Gene 40 santim kadar falan hareket ediyor. Görüldüğü gibi. Evet. İkinci yer burası. Şimdi burayı çekince orası gene hareket ediyor. Evet. Şimdi ben sadece orayı çekeyim. Ucu görelim. Aynı şekilde hareket ediyor. Çünkü zaten bu da hareket ediyor. Şu tuttuğum yer de hareket etmiş oluyor. Peki neden burada böyle bir hareket ihtiyacı, böyle bir şey yapılmış derseniz, mesela uzanamıyorsunuz. Uzanmak için elinizi şuradan tutmak yerine buraya tuttuğunuzda mesela şurası daha fazla yükseğe uzatmış olursunuz bunu. O durumda yani şurayı kullanamayacağınız haliyle malum. O zaman da bunu çekerek kesim yapmış oluyorsunuz. Yani yaklaşık bir 40-50 santim daha bir avantaj sağlamış olabiliyor. Daha yükseklikli bir dalı kavrayıp bunu kesmek için. Şimdi arkamda bir elma ağacı var. Yani 8-10 senelik bir ağaç. Boyu da uzadı bayağı. Şimdi bu kapalı halinde görüyorsunuz. Benim 1.65-1.70 boyum var yaklaşık. O civarda dersek işte ben ne kadar geçtiğini görüyorsunuz. Bu 2.4 metre şu anda. Şimdi bu kapalı halinden bunu açık durumuna nasıl alacağız? Biraz yükseltelim dersek şu gördüğünüz mandal bu işe yarıyor. Şu. Bunu açıyoruz. Evet. İstediğimiz kadar uzattıktan sonra kapatıyoruz. Bayağı uzattık şu anda. Çekiyorum, çekiyorum hala. Evet. Burada ne demiş? Stop. Dur diyor artık. Bitti. Tamam. Burada artık fazla uzatmayalım. Madem şuraya da bir çizgi koymuş. Muhtemelen bundan sonrası zararlı olabilir. Onun için burada kapattım. Şimdi bu da en uzun hali oldu. Gene bir görelim. Evet, şimdi de en uzun hali böyle. Yani bir ortalama bir ağaç, işte elma ağacı. Bunun dalları yüksekliği belli. Şimdi ben bunu elime alırsam ne yapıyorum? Daha da uzun hali böyle. Şu bir pozisyon.
En uzak mesafeye erişmek için de evet şu pozisyonda maksimum mesafe benim anladığım, ben bu ağacın bütün dallarını budayabilirim. Budayamayacağım bir dalda olmaz bu ağaç. Büyük bir dal aldık. Bu dal da şeyin içine girmiş. İki ağaç birbirine geçmiş. İlginç. Ve kalın kısmından da keselim. Evet. Bu şekilde.
Ay, gösteremedim.
Şimdi bu en kısa da kestik, bu kesimleri yaptık. Birkaç da kalın dar keser gibi de olduk. Çok kalın kesmedik ama biraz vişneden biraz elmadan budama yapmış olduk. Oldukça rahat. Şimdi bir de uzun yüksek dal kesimi yapalım. Oradaki ağacın, vişne ağacının bazı dalları tellere yaklaşmaya başladı. Buradan birkaç dal kesmemiz lazım.
Evet, şu dal elektrik teline doğru uzuyor.
Evet.
Daha da uzayacak. Nerede? Evet, şurada. Bunu keselim. Şöyle yapayım. Evet, şimdi şöyle yukarıdan bir dal uzanması zor oluyorsa var galiba. Şurası. Artık yukarıyı tutamıyorum. O zaman şu şekilde keseceğiz. Yine de çok zor olmuyor. Aynı dalı. Bakalım şimdi kalınlığını.
Bayağı kalın dalları kesiyor ha.
Evet. Az değil. Epeyce bayağı bir kalın. Vişne dalı çok yumuşak sayılmaz. Yani 3-32 milimetreye kadar kesiyormuş. Bizim bu kestiğimiz dal da böyle. Yani zorlanmıyor. Oldukça keskin. Bu kadar dal kesmesi yeterli, gayet iyi. Evet, şimdi bayağı kalın bir dalını deneyeceğiz. Vişneni alacağız. Zaten bu dal bu taraftaki kayısıyı rahatsız ediyor. Ona doğru gitmiş. Bu dalı alabilirim. Evet, pozisyonu böyle aldım. Kuvveti iyi almak için. Buradan çekiyorum. Dizine dayamazsan zor biraz. Bu vardır 32 milim. Evet, bu dal 32 milim falan vardır. Vişne dalı biraz sert. İçeride de biraz kuruma yapmış galiba. Ondan dolayı da ekstra sertleşmiş. Yani parmağımdan kalın. Yani 32 milim yoksa bile bayağı bir yakın olması lazım.
Evet, bugün de bu yeni aldığımız malzemeyi bir denemiş olduk. Gördüğüm kadarıyla gayet iyi. Bayağı da detaylı anlatmaya çalıştım. Bu malzemeyi tabii kullananlar olmuş. Biz de araştırırken onlara da baktık. Ama bu tarzda bir detaylı anlatımı kimse yapmamış. Bunu gördüm. Onun için bayağı ben detaya girmek istedim. Gösterilmeyen, açıklanmayan bir bölümü kalmasın istedim. Almaya karar veren olursa, yani almayı düşünen, çünkü fiyatı pahalı biraz. Yani bugün itibariyle 3700 liradan aşağı satan bir yer yok. Bu da oldukça bayağı bir şey yani. Bu ne demek? Yani 100 dolar. Yaklaşık 100 doların az üzerinde bir fiyat gibi mesela şu an itibariyle öyle gözüküyor. Onun için alayım mı almayayım mı diye karar vermesi zor bir ürün. Yani aynı zorluğu ben de çektim. Fakat yani cidden tavsiye ederim. En önemlisi güvenlik. Merdiven üzerinde elleriniz boş düşerseniz bir yerinizi sakatlarsınız. Hiç gerek yok. Hem işinizi daha çabuk yapmanızı sağlayacak, daha kolay, daha çabuk olacak. Yerden çalışacaksınız. Karlarda, merdiven üstünde, ağaç üstünde olmayacaksınız. Ben tavsiye ediyorum. Göstermeye de çalıştık. Bu videonun içeriğini faydalı ve yararlı bulduysanız ve bu tarz içeriklerin tarafımızdan yine yapılmasını ve size ulaştırılmasını istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.